Herkese merhaba, ben Alparslan Hoca, ismim Alparslan Demir. İngilizce yolculuk hakkında söylenen en güzel sözleri öğreniyoruz. Best Quotes About Travel in English. Travel, yolculuk, seyahat demek. Daha önce bu bağlamda çalışmalar yaptık. Farklı konularda en güzel sözler, atasözlerini çalıştık. Çalışmaya da devam ediyoruz. Bundan sonra da benzer çalışmalar yapacağız. Daha önce yaptığımız çalışmaların kartlarını da biraz sonra ekleyeceğim. Dil öğrenirken ne kadar çok kelime, terim, deyim, ifade, atasözü öğrenirsek o kadar iyi. Sadece dil bilgisi konularını öğrenerek dili öğrenemeyiz. Kanalı, videoları iyi takip edenler biliyorlar. Daha önce söylemiştim, yine söylüyorum. Kendinize mutlaka güzel bir kelime defteri hazırlayın. Ben sınıf derslerimde öğrencilerime harita metot, kareli, çok ortalı, çok kaliteli defterler aldırıyorum. Sert kapaklı, ortadan telli, spiralli. Öğrencilerim öğrendikleri kelimeleri, terimleri, deyimleri, ifadeleri, hatta beğendikleri cümleleri yazıyorlar ve ezberlemeye çalışıyorlar. Siz de öyle yapın. Zamanla ne çok kelime öğrendiğinizi görmüş olursunuz. Bu da size moral olur, destek olur. Güzel sözleri, atasözlerini çalışırken bir taraftan kelime öğreniyoruz. Yıldız atıp ek bilgiler yazıyorum. Yıldız bizim ek bilgi işaretimiz. Farklı dil bilgisi konularına göndermeler yapıyoruz. Daha önce çalıştığımız ilgili konuların kartlarını ekliyorum. İsteyenler kolaylıkla ulaşıp çalışabilsinler diye ve cümle çözümlemesi, cümle çevirisi yapıyoruz. Dolayısıyla çoğu açıdan faydalı videolar bunlar. Başlarken sağ alt köşede abone ol diye bir seçenek var. Abone olarak kanala destek olmayı unutmayın. Abone olmak ücretsiz. Videoyu beğenip yorum yazmayı unutmayın. Bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bildirimlerinizi açarsanız gelecek farklı videolardan haberdar olabilirsiniz. İzlediğiniz, çalıştığınız videoların linklerini arkadaşlarınıza, yakınlarınıza göndermeyi unutmayın ki onlar da izleyip çalışabilsinler. Bakalım İngilizce'de yolculuk ile ilgili söylenen, kullanılan nasıl sözler var? Hadi başlayalım. Travel makes one modest. You see what a tiny place you occupy in the world. Yolculuk insanı mütevazi kılar, mütevazi yapar. Dünyada ne kadar küçük bir yer kapladığını görürsün. Bakın ne güzel bir söz. Travel, yolculuk, seyahat demek. To make fiili var. Yapmak demek to make.
Şöyle yazalım, yapmak diye. One dediği birini gibi düşünebiliriz. İnsanı diye düşünebiliriz şöyle. Modest, mütevazi, alçak gönüllü demek. You see, sen görürsün. What a tiny place, ne kadar da küçük bir yer. You occupy, kaplıyorsun. In the world, dünyada. In edatı, de, da, içinde karşılıklarını veriyor. Şimdi make fiili İngilizce'de en çok kullanılan 100 fiilden bir tanesi. Şuraya bir yıldız atalım. Daha önce İngilizce'de en çok kullanılan 100 fiil diye bir çalışma yaptık. 100 fiil listesini ben hazırladım. Temel olarak fiillerin mantığına baktık ve çalıştık. Kanalımızın en çok seyredilen videolarından birisi bu. İzlemediyseniz mutlaka izleyin, çalışın. Sonrasında detaylandırdığımız önemli bir serimiz var. Onun kartını da eklerim. Travel makes one modest. You see what a tiny place you occupy in the world. Yolculuk insanı mütevazi kılar, mütevazi yapar. Dünyada ne kadar küçük bir yer kapladığını görürsün. Hemen bir yıldız atalım. İngilizce'de en çok kullanılan 100 fiilin detaylı incelemesi. Şimdi biraz önce 100 fiil listesini çıkarttığımız videonun kartını eklemiştim. Orada yorumlar gelmişti. Hocam cümle içinde kullanmadığımızda çok iyi anlamıyoruz diye. Şöyle bir seri hazırladım sonrasında. Fiilleri tek tek ele alarak çok detaylı çalıştık. Fiillerle oluşturulan, kullanılan terimleri, ifadeleri, deyimleri, atasözlerini öğrendik. Farklı örnek cümleler, cümle tercümeleri ile çalışmamızı toparladık. İngilizce öğrenen, öğrenmek isteyen herkesin mutlaka izleyip çalışması gereken bir seri ve mutlaka yazarak çalışın. Serinin kartı burada, buradan ulaşabilirsiniz. It's better, daha iyidir, to see something once than to hear about it a thousand times. Bir şeyi bir defa gidip görmek, bin defa ondan bahsedildiğini duymaktan daha iyidir. Bakın bu söz Fransızca'da söyleniyor. Kanalımızda pek çok Fransızca videosu da var. It's better, daha iyidir, to see, görmek, something, bir şeyi. Once, bir defa, than to hear, duymaktan, about it, onun hakkında duymaktan, ondan bahsedildiğini duymaktan, a thousand times, yani bin defa.
It's better to see something once than to hear about it thousand times, a thousand times. Bir şeyi bir defa gidip görmek ya da bir yeri diyebiliriz. 1000 defa ondan bahsedildiğini duymaktan daha iyidir. Once a year, go somewhere you have never been before. Yılda bir kez, bir defa daha önce hiç gitmediğiniz bir yere gidin. Burada never var. Asla, hiç karşılığını veren sıklık zarfı. Hemen şuraya yıldız. İngilizce sıklık zarfları. Daha önce çalıştığımız bir konu. Temel bir konu. Önemli bir konu. İzlemediyseniz buradan ulaşıp izleyip çalışabilirsiniz. Şurada ne var? Once a year. Yılda bir kez. Go, git, somewhere, bir yere. You have never been before. Daha önce hiç bulunmadığın, hiç gitmediğin bir yere. Once a year, go somewhere you have never been before. Yılda bir kez daha önce hiç gitmediğiniz bir yere gidin. Yolculuk hakkında söylenen en güzel sözler. Neden en güzel sözler diye yazdım? Aslına bakarsanız pek tabii çok daha fazla farklı güzel söz vardır bu konuda da. En güzellerini seçip size öğretmeye çalıştım. Öyle düşünelim. Remember that happiness is a way of travel, not a destination. Unutmayın ki mutluluk bir varış noktası değil, bir yolculuktur. Şimdi baktığımızda remember hatırlamak demek. Hatırlayın ki demek yerine unutmayın ki demek daha güzel. Happiness mutluluk demek. Şuraya da bir yıldız atalım. Neden? Daha önce İngilizce mutluluk konusunda söylenen en güzel sözleri çalıştık. En güzel sözler diye yazalım. Bakın videonun kartı burada. Güzel, keyifli bir video. İsteyenler buradan ulaşıp çalışabilirler. Şurada ne var? Olmak fiili. Is a way of travel. Bir yolculuk şeklidir. Not değildir a destination. Bir varış noktası değildir. Remember that happiness is a way of travel, not a destination. Unutmayın ki mutluluk bir varış noktası değil, bir yolculuktur. When preparing to travel, lay out all your clothes and all your money. Then take half the clothes and twice the money. Seyahat etmeye hazırlanırken tüm kıyafetlerinizi ve tüm paranızı koyun. Layout aslında sermek demek. Sonra kıyafetlerinizin yarısını ve paranızın iki katını yanınıza alın. When bir soru yapısı. Ne zaman karşılığını veriyor. Bağlaç gibi kullanırsak diğinde dığında oluyor. To prepare fiili var. Hazırlamak, hazırlanmak demek. Yolculuğa, seyahate hazırlanırken. Layout, serin, All your clothes, tüm kıyafetlerinizi ve en çok kullanılan bağlaç ve bağlacı. All your money, bütün paranızı. Then, sonra take, alın, almak fiili. Half the clothes, kıyafetlerin yarısını. And, ve bağlacı, İngilizce'de en çok kullanılan bağlaç, Türkçe'de ve bağlacı, Fransızca'da e. Hem Fransızca hem İngilizce hem Türkçe'de en çok kullanılan bağlaç. Twice, iki katını, the money, paranın iki katını. When preparing to travel, lay out all your clothes and all your money. Then take half the clothes and twice the money. Seyahat etmeye hazırlanırken, bir yolculuğa çıkmak için hazırlanırken tüm kıyafetlerinizi ve tüm paranızı koyun. Bir yere serin. Sonra kıyafetlerinizin yarısını ve paranızın iki katını yanınıza alın. İngilizce'de yolculuk hakkında söylenen en güzel sözler. Investment in travel is an investment in yourself. Seyahate yapılan yatırım, bakın burada yatırım, kendinize yaptığınız yatırımdır aslında. In travel, seyahate, dir karşılığı burada bir yatırımdır. In yourself, kendinize. Kolay bir söz bakın. Seyahate yapılan yatırım, kendinize yaptığınız yatırımdır. A person who does not travel does not appreciate people and the world. And the world. Seyahat etmeyen kişi insanların ve dünyanın değerini bilmez diyorlar. Şimdi person kişi demek. Who ki o, does not, doesn't travel yolculuk yapmıyorsa, yapmayan, does not şuradan bölelim, öncesi cümlenin öznesi, does not appreciate people insanların ve dünyanın kıymetini, değerini bilmez. Şuraya bir yıldız atalım bakın. Şimdi İngilizce'de çok kullanılan bir söz var. Özellikle son zamanlarda. Şuraya bir yıldız atıp yazalım. I appreciate it diyorlar. Şimdi birinden bir şey rica ettik, yaptı. Thank you demek yerine I appreciate it diyorlar. Bu yaptığınız şeyin kıymetini biliyorum gibi bir anlam veriyor Türkçe'ye. Bu tür günlük ifadeleri çalıştığımız bir videomuz var. İngilizce, Türkçe, günlük konuşmalar. Günlük konuşmalar. Pratik çalışmalar yaptığımız videolardan bir tanesi bu. Hem günlük hayatta kullanabileceğiniz hem de karşınıza çıkabilecek ifadeleri çalıştığımız video. Kartını buraya ekledim. İsteyenler buradan ulaşıp çalışabilirler. Şimdi bunu tekrar bir okuyalım. A person who does not travel does not appreciate people and the world. Seyahat etmeyen kişi insanların ve dünyanın değerini bilmez.
Bakın ne kadar güzel bir söz. Ezberlemesi de kolay. The world is a book and those who do not travel read only one page. Dünya bir kitaptır ve seyahat etmeyenler ondan sadece bir sayfa okur. Şurada book var, kitap demek. Those insanlar, kişiler, onlar. Who do not travel, yolculuk yapmayan insanlar. To read fiili var, okumak demek. Only sadece, one page bir sayfa. Bu güzel sözün aynısı Fransızca'da var. Orada da kullanılıyor. The world is a book. Dünya bir kitaptır. And ve those who do not travel, seyahat etmeyen, yolculuk yapmayan kişiler read okurlar. Only sadece one page bir sayfa okurlar. To stay kalmak, durmak is to exist. Var olmaktır. But to travel ama yolculuk yapmak ise is to live yaşamaktır. Durmak var olmaktır ama seyahat etmek ise yaşamaktır. Stay fiili durmak, kalmak. Exist var olmak demek ama to travel yolculuk yapmak is to live yaşamaktır. It doesn't matter where you are going. It matters who is beside you. Nereye gittiğin değil, yanında kimin olduğu önemlidir. Yine güzel bir söz bakın. It doesn't matter günlük hayatta da kullanılır. Önemli değil. Hatta biri bir şey yaptı, özür diledi. It doesn't matter. Önemli değil, boş ver gibi anlamlara geliyor. Where, nereye? You are going. Present continuous tense. Zaten am is are var. Fiilin sonunda da ing var. Demek ki eylem devam ediyor. Present continuous tense. Aynı mantıkla düşünsek geçmişte devam eden bir eylem var. Past continuous tense diyebiliriz. Ya da present perfect continuous tense diyebiliriz. It matters önemlidir. It doesn't matter önemli değil. It matters önemli. Who kim var? Beside you senin yanında. Nereye gittiğin değil, yanında kimin olduğu önemlidir. Ve geldik videomuzun sonuna. The end of the video. İngilizce yolculuk hakkında söylenen en güzel sözleri çalıştık. Best quotes about travel in English. Videomuzun sonuna geldik. Hem yolculukla ilgili söylenen, kullanılan güzel sözleri öğrendik. Hem kelime çalışması yaptık. Hem dil bilgisi konularına küçük göndermeler yaptık. Hem daha önce çalıştığımız güzel farklı videoların kartlarını ekledim.
Her halükarda faydalı bir video oldu. Kanalımızın ismi Alparslan Demir ile Fransızca ve İngilizce dersleri. En başta söylemiştim, tekrar ediyorum. Abone olarak kanala destek olmayı unutmayın. Abone olmak ücretsiz. Videoyu beğenip yorum yazmayı unutmayın. Zil çan işaretine tıklayarak bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.